Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Gezi artık
yargılanamaz.
Tek adam yönetiminin adalet cilasının son kalıntıları da döküldü. Yargı kararlarının siyaseten ve iktidar sözcülerinin talimatlarıyla verildiği, Gezi davasında olduğu gibi beraat kararları sonrası olmadı baştan yargılamaların tekrar nasıl devreye sokulduğu artık herkesin malumudur. Gezi direnişi anayasal bir zeminde gerçekleştiği yargı kararlarıyla iki kez tescil edilmesine rağmen hukuka ve gerçeğe aykırı tümüyle mesnetsiz iddialarla üçüncü kez yargılandı. Osman Kavala'ya ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilirken daha önce iki kez aynı ithamlar karşısında haklılığı ispatlanan aralarında TMMOB Yönetim Kurulu üyesi Mücella Yapıcı, Şehir Plancıları Odası İstanbul Şubesi eski Başkanı Tayfun Kahraman, Mimarlar Odası Hukuk Müşaviri Can Atalay ile Çiğdem Mater, Hakan Altınay, Mine Özer'den Yiğit Ali Ekmekçi'nin de bulunduğu arkadaşlarımız mahkum edildiler ve 18'er yıl hapis cezası aldılar. Bu dava adil koşullarda gerçekleşmemiştir. Davanın üye hakimi iktidarda bulunan AKP'nin milletvekili adayı olmuştur. Davadan çekilmesi için yapılan başvurular ve sanıkların savunma hakları ve adil yargılanma hakları ihlal edilmiştir. Dersim Emek ve Demokrasi Güçleri olarak bu hukuksuzluğu reddediyoruz. Başta Gezi Parkı park olarak kalsın diyen arkadaşlarımıza ve demokratik hakkını kullanan yurttaşlara yönelik bu cezalar kabul edilemez. Gezi Parkı'na, ülkemizin yeşiline, doğasına, parkına sahip çıkacak demokratik bir ülke mücadelesinden vazgeçmeden delillere dayanan objektif ve tarafsız bir adalet sistemi kuruluncaya kadar mücadeleye devam edeceğiz.